Merhaba arkadaşlar, bu videoda size OpenVPN ile HoN'da Avrupa sunucularına nasıl gireceğinizi göstereceğim. Pek bir zorluğu yok. İki tane dosya indiriyorsunuz. O dosyalar üzerinde birkaç ayar yaptıktan sonra rahatlıkla Avrupa sunucularına giriş yapabiliyorsunuz. Oyunda lag olmuyor. Ben denedim kendim. Herhangi bir sıkıntı yok. Aynı hızda oyun oynuyorsunuz. Nasıl kurulduğunu, nasıl açılıp kapatılacağını, ne olduğunu söyleyeyim ben size önce. VPN programları bildiğiniz gibi hotspot Shield ile bilinir genelde. Yani birine şey dediğiniz zaman, hotspot Shield dediğinizde ha şu program mı derler zaten. Hotspot Shield kullanıyorlar genelde. Ben önermiyorum pek, iyi değil. Yani reklamlar falan veriyor program. Bir de paralı program, hiç gerek yok. OpenVPN tamamen ücretsiz. Basit bir işlemle Avrupa sunucularına giriş yapabiliyorsunuz hiç zorlanmadan. Ben hemen videomuza başlayayım. İlk önce yapmanız gereken şeyleri ben zaten forumda rawsly.com sitesinde nasıl yapıldığını anlatıyorum. Oradan bakarsınız yine. Ben bu açtığım konudan devam edeceğim. İlk önce OpenVPN adresine giriyoruz. Yani VPN Book diye bir sitemiz var. Buraya giriyoruz. vpnbook.com gördüğünüz gibi. Daha sonra Free VPN sekmesine tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi karşımıza şöyle bir ekran çıktı. Biraz karışık bir ekran. Burada ilk başta Euro 1 OpenVPN Certificate Bundle diyor. Bunu indiriyoruz. Bir kere bastığınız zaman direkt zaten açılıyor. Sabit diske kaydet diyor. Tamam diyoruz. Ben Mozilla kullandığım için böyle görünüyor bende. Zaten daha önce indirmiştim, o yüzden yanında küçük bir bir çıktı. Şurada. Bunu indirdikten sonra How to sekmesine gidiyoruz. Nasıl yapıldığını anlatıyor bize. Buradan sistemimizi seçiyoruz. Ben Windows 7 seçiyorum. Benimki öyle olduğu için. XP kullananlar ki olduğunu zannetmiyorum. XP seçip ya da macOS veya Ubuntu kullanabiliyorsunuz. Windows 7'yi seçtim. Böyle anlatımı var burada. Bu beni ilgilendirmiyor. Ben kendi anlatım yaptığım için bununla uğraşmayacağım. Beni ilgilendiren kısım ikinci kısım, ikinci resmin olduğu kısım. Burada ikinci noktaya tıklıyorum. OpenVPN Windows Client yazıyor. Buna basıyorum. Zaten bunu ben sayfada verdim. Şu VPN Book. İşte bu site. Buradan bunu indiriyorsunuz. Buradan da OpenVPN'le programı indiriyorsunuz. İlk önce zaten programı indirtiyorum size. Buradan Windows sisteminizi öğrenmeniz gerekiyor. 32 bit veya 64 bit. Benimki 64 bit. Nasıl öğreniyorsunuz? Bir başlat, bilgisayar, özellikler. Sağ tıklıyorsunuz bilgisayara, özelliklere basıyorsunuz. Burada ne yazıyor? Sistem türü 64 bit işletim sistemi. Sizde 32 bit yazabilir veya x86 yazar. x86 da 32 bit demek. İkisinden birisi yazıyor zaten. 64 biti seçiyorsunuz. Ben tıkladım, indirdim zaten. Hiçbir daha indirmeyeceğim. Bir daha burada vakit kaybetmeyelim. Burada hatta ikinci kez indirmişim. Her neyse, ben indirmeleri açayım.
Bunun dedesini aç. Daha sonra indirdiklerimi masa üstüne atacağım. Yeni klasör diyorum. Bunu VPN diye bir klasör açtım. İlk indirdiğim dosya buydu. Diğer dosyayı da aldım, kopyaladım ve yapıştırdım buraya. İkinci indirdiğim kısa, küçük olan 9 KB'lık olana sağ tıklıyorum. Extract here'de basıyorum. Yani buraya çıkart oluyor eğer Türkçe kullanıyorsunuz WinRAR'ı. Bu program için bunu çıkarmanız için WinRAR gerekiyor. WinRAR'ı da direkt şu şekilde indiriyorsunuz. Ben yine anlatayım. Normalde sayfada anlatmadım. Direkt Google'a WinRAR yazın. İlk site zaten gezginlerde. Tıklayın bir kere. Gezginlere girsin bilgisayar. Oradan direkt WinRAR'ı indire basın. Şu 32 bit veya 64 bit. Benimki 64 bit. İndirip programı kurun. Onun dışında herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. WinRAR'ı indirip kurduktan sonra buna sağ tıklayıp Extract here diyorsunuz. 4 tane dosya çıkardı gördüğünüz gibi. İlk önce şu OpenVPN programımızı yüklüyoruz. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır dedim. Burada herhangi bir işlem yok. Next, I agree, next, next deyip programı yüklüyorsunuz direkt. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Rahatlıkla yapabileceğiniz şeyler zaten. Önemli olan ikinci kısım. Next dedim. Şimdi Show Readme kısmını kapatın. Bize zaten okumak için bir tane dosya açıyor. Gerek yok. Start OpenVPN GUI'ye tıklayın. Ondan sonra Finish deyin. Sağ altta bir program açıldı. Buraya açıp ayarlar diyebilirsiniz. Bu sizinle bir alakası yok bunun şu an. Bakın ne yazıyor burada? OpenVPN konfigürasyon dosyasını kullan diyor. İşte bunlar bizim konfigürasyon dosyalarımız. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ben ilkini denemiştim, olmamıştı. İkinciyi denedim o yüzden. İkinciyi kullanıyorum. 443 TCP 400 443 yazıyor gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorsunuz. Start OpenVPN on this config file'e tıklıyorsunuz. İşte burada şimdi bize kullanıcı adı soruyor. Buraya VPN book yazıyoruz. Ben bunu zaten konuda yazdım. VPN book. Şifreye de bakıyorum şimdi. Şifremizi de şunu yazıyoruz. K büyük A büyük T 3 A S T U. Bunları yazmamız gerekiyor. Büyük ve küçük harfleri uyguluyorsunuz. İlk önce K yazdığınız zaman burada görünmeyecektir yazdıklarınız. Ben yazıyorum şu an. K A D 3 A S T U. Ben şu an yazdım ama burada görünmüyor. Enter'a bastığım zaman işlemleri yapmaya başlıyor. Bekliyorsunuz biraz burada. Sitenin ayarlarını yapıyor şu an VPN programı. Şurada en son Initialization Sequence Completed diye bir tane mesaj geliyor. Bunu gördükten sonra artık tamamdır. VPN'iniz olmuştur. Denemek için şunu yapıyorsunuz. Google'a giriyorsunuz. Yine Google amcamızı kullanalım.
My IP yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. My IP yazdıktan sonra Google'da ilk siteye tıklıyorsunuz. Açılmadı. İlk site burası oluyor zaten Google'da. Ben de açılmadı şu an ama şurada işte. İlk siteye tıklıyorsunuz. Burada sizin IP adresiniz görünüyor şu an. Ben sayfayı yenilemedim. Şimdi yenilersem IP adresimi gösterecek. Bakın IP adresim nasıl görünüyor? 93 115 84 195'ti. Neresi? Indianapolis diye bir yer. Amerika'da bir yer. Birleşik Milletler'de bir yer. Ben ne yapıyorum? IP'mi değiştirmiş oldum. Eğer programda çarpıya basarsam kapanacak. IP adresim tekrar Türkiye adresine dönecek. Bunu neden söylüyorum size? Oyuna girdiğiniz zaman şu an giriyor oyuna. İstediğim zaman girebilirim. Oyuna girdiğiniz zaman şöyle olacak. Oyun lag yapacak büyük ihtimal. 300-400 pinginiz olacak. O yüzden oyuna girdiğiniz zaman programı buradan kapatın. Çarpıdan. Kapattığınız zaman tekrar Türkiye'ye geçmiş olacaksınız ama oyuna login olduğunuz için oyundan çıkmamış sayılıyorsunuz. Doğal olarak rahat rahat oyun oynayabiliyorsunuz. Yani oyundan düşmüyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra oyuna rahatlıkla girip oynayabilirsiniz. Ben hatta şimdi gideyim ama Bandicam kullandığım program videosunu çekmeyecektir büyük ihtimal. Tekrar ayarlamam gerekecek. O yüzden hiç şimdi uğraşmak istemiyorum oyuna girmekte. Zaten sayfa ekran görüntüsü koyarım, görürsünüz siz. İki oyun attım ben bugün. O programı denemek adına iki tane oyun attım. Aslında programı oyunu açıp denemek de istiyorum, size göstermek de istiyorum. Ama videonun uzun olmasını da istemiyorum. Çünkü yani sonuçta bir IP adresi değiştiriyorsunuz sadece VPN. İki oyun attım ben, hiçbir lag falan yaşamadım. Hiçbir sorun olmadı. Hatta Türk bir arkadaşla tanıştık orada. TR kanalında. Onunla oynattık. Yani güzeldi, zevkli oldu. Oyun da çabuk buluyor. Sıkıntı olmaz yani, rahat rahat oynayabilirsiniz. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Umarım işinize yarar. Sayfamızda zaten kurulum videosuyla, kurulum anlatımıyla birlikte falan hepsini görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Vaktinizi çaldım. Umarım ben bunu videoyu şunu da söyleyeyim. Videoyu çekmemin sebebi hani Türkiye sunucularında kötülemek veya o sunuculardaki oyuncuları azaltmak değil. Ben çok bekledim. Yaklaşık 2,5-3 aydır ben TR kanalının gelişmesini bekledim. Bu programı zaten daha önceden de kullanıyordum ama kimseye anlatmadım. Zaten bilenler de vardı. TR kanalının gelişmesini bekledim ben. 2,5 aydır herhangi bir gelişme olmadı. Hatta gerileme var diye düşünüyorum ben. O yüzden böyle bir yola başvurdum. Yani sonuçta sabah 8'de ben sabah 7'de kalkıyorum. Ama bir oyun oynayamıyorum. Hon oynayamıyorum. Yani büyük bir sıkıntı bu. Doğal olarak böyle bir çözüm var benim için. Başkaları da oynayamıyordur büyük ihtimal zaten.
TR kanalında oynayın yine. Oyununuzu oynayın. Ama sabahları oyun bulmadığı zamanlar geçin Avrupa kanalı, Avrupa serverlarına, Avrupa'da oynayın. Başka yapacak hiçbir şey yok zaten. O yüzden yani yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.